Cümleten selamün aleyküm sevgili izleyicilerim. Nurtence İşler YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, safa geldiniz. Karabük'ten herkese kucak dolusu selamlar olsun. Herkese hayırlı cumalar olsun. Tüm İslam aleminin cuması mübarek olsun. Bugün cuma. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı, herkesin iyi olmasını dilerim Allah'tan. Bizi soracak olursanız biz de iyiyiz çok şükür. Elhamdülillah. Bugünümüze hamdolsun diyelim. Ben bugün ne yapıyorum? Bugün biraz dışarıda işlerim vardı. Onları hallettim, geldim. Dışarı çıkınca da biliyorsunuz bana bir ağırlık basıyor, bir başım ağrıyor falan. Komşular da ben dışarıdayken mesaj atmışlar apartman grubuna, dışarı kapının önünde çay içelim arkalarda falan diye. Ben de yetişebilirsem dedim, biraz geç kalacağım gibi. Ne yapayım dedim. Bu oradan gelince de şöyle dolaptan közlenmiş patlıcanlarım vardı. Hemen oğlanı aradım. Onları bana çıkarıver de buzları çözülsün. Geldiğimde yetiştireyim diye. Şöyle yazdan közlediğim patlıcanlarım. Buzu falan çözülmüş. Burada da yazdan közlediğim, kabuğunu falan soyduğum biberlerim var. Şöyle kameramı yaklaştırıyorum. Onunla ne yapmış? Ben bunu yapacağım. Herkes gönlün ne isterse çabucak hemen orada birlikte olalım diye, çay içelim diye. Kimin elinde ne varsa, neye gücü yeterse, ne canı çekerse, ne kolay gelirse. Ben geç geldiğim için bir şey de oradan gelip de hazırlayamadığım için hemen bunu salata yapmak istedim. Onunla da herkes izin vermeyebilir, çıkmayabilir videoya. Onunla ne yapmış, ne etmişler masayı da çekerim inşallah. Şöyle ben salatamı, patlıcanlarımı size yaparken göstereyim. Şöyle sevgili izleyicilerim. Patlıcanlarım yazdan közledim, dolaba koydum. Çok iyi oluyor. Size de daha önce söyledim. Herkes yani yapsın, hiçbir şey olmuyor. Elin altında çabucak kolayca oluyor. Az hemen dolaptan önceden çıkarınca Şöyle ince ince doğrayıp hemen salata yapacağım. Biberim de var. Közlenmiş. Yoğurt, sarımsak. Onunla da ne yaparlarsa. Nasılsınız? Ne diyorsunuz sevgili izleyicilerim? Yorumlarınızı bekliyorum. Ben bu ara biraz seyrek seyrek ara ara atabiliyorum videoları. Kusura bakmayın yani. İmkan buldukça, fırsat buldukça atıyorum. Er oluyor, geç oluyor işte. Kusura bakmayın. Like'larınızı bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Beni desteklemeyi. Tüm abonelerim bir yorum yaparsa şöyle koku falan olmuyor hiç sevgili izleyicilerim. Şey, dolap kokusu falan olmuyor. Gayet güzel oluyor. Hiç şey yapman yani. Çünkü bu sene çok yedik biz. Şöyle yarısını iki tane olsun. Yoğurt falan da katacağım. Çok kalabalık değiliz herhalde. Aslında biz apartman olarak çok kalabalığız. Ama herkes çoluğu çocuğu şeyi olmayanla şöyle suyunu Valla ben bunları nasıl közledim sevgili izleyicilerim. Size söyleyeyim. Yıkadım biberleri güzel, patlıcanları gıcır gıcır yıkadım yazın. Tepsilere koydum. Tepsilere koydum. Eşim arabayla zaten fırına gidiyor devamlı, fırında çalıştığı için. Fırında közleyiverdi bunu. Yani odun ateşinde közlendi bunlar. Çok da kolay kolay güzel közleyince soydum. Ben de bu sene ilk defa denedim. Gerçekten güzel oluyor. Az 5-6 çekirdek kalıyor içinde. Tabii çekirdeklerini falan aslında ayırdım. Yine de kalıyor. O kadar da zarar etmez. Hemen şöyle yarısını birine döküyor. Yarısını da birine döküyor. Tabii biz karıştıracağız da bunu şimdi karıştırmayacağım ben. Biraz da acele ediyorum ben çünkü dışarıdan geç geldim. Şimdi onunla inerle. Şöyle 3-4 diş de sarımsağım var. Sarımsaklarım da vallahi buzluktan. Şimdi artık sarımsak söküyor, içi sovalanıyor diye ayıtladım, temizledim, yıkadım. Kavanozla buzluğa koydum. Bakın rendelerken sabun gibi yumuşacık oluyor. Az işte videoyu başlatmadan az önce çıkarttıydım.
Yoksa sarımsakla durmaya sevgili izleyicilerim. Size de fikir olsun. Baharda kalan sarımsaklarınızı soğulmadan, yani sökmeden artık tarlaya gitmek istiyor onunla da. Şöyle yoğurdum var. Tuz da atayım. Biberin üstüne atayım. Aslında süzme yoğurt olacak da marketle kapanıverdi cuma vakti sevgili izleyicilerim. Cuma saatinde marketle kapanıveriyor. Ben de onu bulabildim. Şöyle çok az bir kekik atacağım. Sadece kokusu olsun. Az da bir yağ dolandıracağım. Ocakta da süt pişiyor. Az daha sütü taşırıyordum. Şöyle bulaşıklarımı kaldırıyorum. Yaklaştırayım bunları da. Basit, herkesin bildiği biber patlıcan salatası. Ben sadece şimdi yapmadım. Hazır benim dolaptan yazdan yaptığım. Masayı da çekerin size, komşular ne yapmışlar, kim ne yapmış.
Kırmızılıkları görünsün diye tamamen kapatmayın. Olmazsa olmaz bizim görüntü de olsun. Kırmızı pul biber. Belki çok acı yemeyenler olur. Çok da katmayın. Salatalarım böyle işte sevgili izleyicilerim. Komşularım ne yapmışlar? Onları da gösterin inşallah. Tabii izin verirse hepsi, izin verirle de hepsi vermez belki. Çıkmak istemeyenler olur. Az sonra görüşürüz inşallah. Herkese hayırlı akşamlar sevgili izleyicilerim. Yeniden herkese selamlar, sevgiler olsun. Videomun başında gördüğünüz gibi ben evde videomu başlatmıştım. Salata yaparken komşularla çay içeceydik. Tabii biz komşularla çay içtik, pasta, börek, herkes ne yaptıysa ortamdan dolayı müsait olamadık. Çekemedim yaptıklarımızı, masamı falan. Size de söylediydim çekerim inşallah diye. Yani müsait olup da çekemedim. Herkesin işte şey yapamadım yani. Kimi ister kimi istemez falan diye söylemedim de çekemedim çekemedim falan dedim ama ortam müsait olmadı daha doğrusu. Kusura bakma, size de veda edeyim dedim. Bayağı da oturduk biz. Akşam oldu, eve girdik artık. Videomu tamamlayın diye, öyle başı yarım kalmasın diye size de veda edeyim dedim. Hem de haber vereyim dedim. Öylece de atamadım videomu. Sade bir salatayla, kusura bakma. Videomu bu kadar, bugün akşam bu kadar. Dışarıda da yedik içtik zaten. Evde de şu an yapacak bir şeyim yok. Yarına da kalmasını istemedim. Böyle videomu az da olsa atacağım size inşallah. Haberinizde olsun diye. İyiyiz elhamdülillah. Hastalarım falan da iyi çok şükür. Hepimiz şu anlık elhamdülillah her şey yolunda inşallah. Normal şartlarda gidiyoruz. Ben de iyiyim elhamdülillah.
Hepinizden Allah razı olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayınız sevgili izleyicilerim. Bana destek olursanız memnun olurum. Hepinizden Allah razı olsun. Bütün herkes, bütün abonelerim bir like atarsa, beğenirse, yorum yaparsa ben çok daha ilerlemiş olurum. Dediğim gibi çok ilgilenemiyorum. Şartlardan dolayı kusura bakma. Hepiniz de Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Herkese hayırlı akşamlar. Öğlen başladığım videoyu akşam bitiriyorum. <laughs> Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Kanalımda kalın. <laughs> Like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız.